Kaykay, amuda kalkma, boks atlayışı, elle çevirme. Bu tabure sadece oturmak için değil. Yaklaşık 5 yıldır taburelerle akrobatik hareketler üzerinde çalışan binlerce genç sayesinde yeni bir spor türü ortaya çıktı. Berlin'de olduğu gibi dünyanın her yanında buluşuyor, bilinen numaraları öğreniyor veya yenilerini geliştiriyorlar.
Zuerst fand ich das ein bisschen albern, wie die da mit den Hockern rumjonglieren und so.
İlk etapta biraz tuhaf geldi. Ellerindeki taburelerle garip garip hareketler yapıyorlardı.
Aber habe dann doch sehr viel Spaß dran gefunden.
Fakat daha sonra hoşuma gitmeye başladı. Çünkü yapacak bir sürü farklı hareket var.
Und ich bleibe eigentlich dabei, weil es so viele verschiedene Tricks gibt.
Bu sporla uğraşanlar yeniliklere açık, ilginç, meraklı ve dost canlısı olan çok değişik insanlar.
Neugierig, freundlich. Das sind sehr spannende Leute auch immer.
Wenn ich hocker, dann gucken alle und fragen, was ist denn das?
Taburem elimde bu hareketleri yaptığımda herkes bakıyor ve bu yaptığın ne diye soruyor, ben de anlatıyorum.
Und tuscheln da rum und ich kann ihnen was erzählen und es ist was Besonderes.
Çok özel ve güzel bir duygu.
Sanatsal objeleri akrobasiyle buluşturmak. Aslında bu daha çok sirklerde kullanılan bir yöntem. Tabure sporu bu fikri alıp biraz daha geliştiriyor ve breakdance gibi modern unsurlarla birleştiriyor. Michael ve Stefan Landschütz kardeşler tabure sporunun öncüleri. Defalarca yarışma kazanan ve dünya rekoru kıran kardeşler, tabureyi spor aleti olarak kullanma fikrini de ilk ortaya atanlar. Tasarımcılar tarafından 2007 yılında geliştirilen bu sağlam tabure bir sanat objesi olarak kullanılmaya da uygun. Ayrıca tasarımcılar tabureye modern bir görünüm vermeyi de ihmal etmemiş. Bu spor taburelerinin fiyatı 90 ila 160 euro arasında değişiyor. Basit bir plastik tabureden bir spor aleti geliştirme fikri yaratıcılıklarından ötürü tasarımcılarına defalarca ödül getirdi.
Das Ding ist sehr, sehr stabil. Das hier nicht. Das würde sofort brechen.
Bu tabure çok sağlam.
Das ist ganz spröder Kunststoff.
Örneğin buradaki çarçabuk kırılırdı.
Das hier ist ein relativ weicher Kunststoff und der geht einfach nicht kaputt.
Oysa bu kırılmıyor. Gayet hafif bir plastikten yapılma.
Hinzu kommt, das hier kann man schwer greifen, wie man hier sieht.
Üstelik kavrayıp tutması da çok kolay. Diğerini tutmak zorken bunu elimle, hatta tek bir parmağımla tutup kaldırabiliyorum.
Und das hier ist ganz leicht zu greifen. Das heißt, das kann ich an einem Finger heben und das nicht. <laughs> Und ich kann da drauf rumspringen, ich kann da sonst was mitmachen, ich kann da Handstände drauf machen, einfach alles Mögliche, was ich will und es wird nicht kaputt gehen.
Üstünde zıplayabiliyorum, amuda kalkabiliyorum, istediğim her şeyi yapabiliyorum. Yine de kırılmıyor.
Landschütz kardeşler bir de turnuva organize etmişler. Bütün Avrupa'yı gezip her yerde idman yapmışlar. Örneğin Roma'da. Böylece bu spor bir sokak sanatı haline de gelmiş. Yeteneklerini sergilemek için videolarını internette de yayınlıyorlar.
Jeder Stadt ist natürlich auch anders. Also Rom kann man nicht vergleichen mit Madrid und Madrid ist auch nicht so wie London.
Her kent birbirinden farklı. Roma, Madrid gibi değil. Madrid de Londra.
Und so hat auch jede Stadt einen eigenen Charisma und vor allem auch neue Orte.
Her kentin kendine özgü bir karizması var. Yeni yerler, yeni engeller, yeni seviyeler, yeni yükseklikler demek.
Andere Stufen, andere Blöcke, andere Höhen und das inspiriert zu neuen Tricks und das ist das Tolle daran.
Bu da yeni hareketler keşfetmeye itiyor.
Man kann im Prinzip ja überall hockern, aber durch die Inspiration entwickelt sich eben dieser Sport sehr rasant und schnell weiter.
İşin en keyifli yanı bu. Bu spor türü çok hızlı bir şekilde gelişiyor.
Hareketleri mükemmel bir şekilde yapıp yapmamak önemli değil. Asıl önemli olan sporun diğer tutkunlarıyla bir araya gelmek, hareketleri geliştirmek, kamuya açık alanları oyun alanına çevirerek yeniden keşfetmek.